%50'lerde olan kayıt dışı istihdam oranını %27'lere kadar düşürmüş bulunmaktayız.
Niğde Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü Eray Buz, sosyal güvenlik sisteminin toplumun tüm kesimlerini kapsayan, sağlık ve sosyal barışı sağlayan hayati bir yapı olduğunu belirten önemli açıklamalarda bulundu.
Sosyal güvenlik sistemi toplumun bütün kesimlerini doğrudan ilgilendiren, sağlık, sosyal güvenlik ve sosyal barışın kalıcı hale gelmesini sağlayan, gücünü dayanışma bilinci ve uzlaşmacı sorumluluktan alan kurumsal bir yapıdır. Sosyal güvenlik reformunun hayata geçmesiyle birlikte atılan önemli adımlardan bir tanesi de kayıtlı istihdamın özendirilmesi ve bu bilincin artırılmasına yönelik yapılan çalışmalardır.
Türkiye'nin sosyal güvenlik alanında attığı adımlara değinen Buz, özellikle kayıt dışı istihdamının azaltılması ve bilinçlendirme çalışmalarının büyük önem taşıdığını vurguladı. Buz, sosyal güvenlik reformu kapsamında cezalandırıcı uygulamalar yerine teşvik edici ve rehberlik sağlayan bir sistemin benimsendiğini belirterek bu sayede kayıt dışı istihdamın %50'lerden %27'ye kadar düşürüldüğünü ifade etti.
Cezanın yerinin teşviki, denetimin yerinin rehberliği aldığı bir anlayış ile bu anlayışla ilerlemeye, bilinçlendirmeye, farkındalığa, etkin rehberlik ve denetim faaliyetlerine öncelik vererek bu süreçte %50'lerde olan kayıt dışı istihdam oranını %27'lere kadar düşürmüş bulunmaktayız. Bu hizmetlerimizin hiçbiri aksamamıştır. Çalışma arkadaşlarımız mesai mefhumu gözetmeksizin çalışmışlardır. Salgın sürecinde hiçbir vatandaşımız sağlıktan faydalanamama, tedavi olamama ya da ilaç alamama gibi bir sorunla karşılaşmamıştır. Türkiye olarak ne kadar güçlü olduğumuzun salgın döneminde tüm dünyaya tekrar göstermiş bulunuyoruz. Ülkemiz bu sıkıntılı günlerde sağlam temeller üzerinde inşa edilen genel sağlık sigortası sistemimiz sayesinde tüm dünyaya örnek olmuştur. İl Müdürlüğümüz ve Merkez Müdürlüğümüzle birlikte görevli arkadaşlarımızın da gayretiyle hep birlikte çalışmalarımıza katma değer katarak tüm taraflarla birlikte işbirliği içerisinde bir çalışma yürütmeyi amaçlıyoruz. Niğde İl Müdürlüğü olarak Niğde'ye hizmet vermekten onur ve gurur duyuyoruz. Bir yerde sonuç elde etmek kimsenin tek başına çalışmasıyla mümkün değildir. Bu bir ekip işidir. Şunu bilmenizi isterim ki ben değil biz şuuruyla çalışacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Türkiye sosyal devlet anlayışının dünyadaki en önemli ve güçlü uygulayıcısıdır. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın şiarıyla ilerleyeceğiz. Biliyoruz ki güçlü bir sosyal güvenlik kurumu güçlü bir Türkiye demektir.